Merhaba. Hepinize saygılar sunar, güzel günler dilerim. Dallanıp budaklanıyor bu uyuşturucu operasyonu. Gerçekten e, tuhaf yerlere gidiyor. Örneğin Mehmet Akif Ersoy, bu Habertürk'ün işte görevden alınan yayın yönetmeni, yemin billah etmişti hem savcılık ifadesinde hem e, şeyde e, sonra avukatı aracılığıyla dışarıya gönderdiği e, beyanda bu uyuşturucu ne içerim ne kullanırım bütün suçlamaları reddetmişti. Ama adli tabip öyle demedi. Adli tabipin İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığına gönderdiği bir belge var, rapor var. on kişinin saç ve e, kan örneklerini uyuşturucu testine e, tabi tutmuşlar. Sonuçlarını da göndermişler. Şimdi bu şuradan okuyorum. Mehmet Akif Ersoy, Spiker Ela Rümeysa Cebeci ki kendisi hakkında bayağı bir tevatür oluyor. Ebru Gülan, Şevkiye Dilara Yıldız, Mustafa Vanaz ve Buse Öztay'ın saç örneklerinde kokain e, ve işte türevleri bulunmuş. Ufuk Tetik'in ise hem saç hem kan örneğinde bulunmuş. Bunların ayrımlarını tam bilemiyoruz ama şu şeyi de vermek zorundayız. Yani yine örnek alınan e, saç ve kan örneği alınan Gizem Aybaktı, Elif Kılınç, Meltem Acet temiz çıkmış. Yani herhangi bir uyuşturucu izi adli tabiplik bulamamış. Bu şekilde e, bir bilgi var. Burada bir enteresan bir şey var. Onu yani şey yapacağım. Nasıl iktidar medyasında hani düşene vur yarışı başladı. O ayrı. Ama burada bir enteresan durum var. Şimdi e, bu şeyin Mehmet Akif Ersoy'un e, gözaltına alınması, bilahare tutuklanmasından birkaç gün önce üç spiker e, gözaltına alınmıştı uyuşturucu operasyonu diye. Onlar işte bu Ela Rümeysa Cebeci, Meltem Acet ve bir de Hande Sarıoğlu vardı. E, oysa bakıyoruz Hande Sarıoğlu'nun ismi geçmiyor. Hepsi bırakılmıştı yani Ela Rümeysa Cebeci, Meltem Acet bırakılmıştı. Meltem Acet temiz çıkmış, zaten bir şey bulunmamış kanında. Hande Sarıoğlu'nun kan ve saç örneğinin alınıp alınmadığı, alındıysa ne çıktığı yolunda bir şey yok. Kimilerine göre e, işte şey e, gizli tanık haline gelmiş. Kimilerine göre ise hani acaba şöyle sorular var. Çok üst makamlarda bir tanıdıkları, bir torpili falan mı var diye. Her neyse çıkıyor ortaya. Bakın değerli izleyiciler, çıkıyor ortaya. Hani bazen hemen çıkmıyor. Ee, şey bu. Ama e, bu test sonuçları ortalığı biraz daha karıştırdı. Şimdi size söyleyeyim. Mesela Şamil Tayyar, AK Partili. Bu AK Parti'nin hani doğrucu Davut'u e, rolünde Şamil Tayyar, gazeteci kökenli e, bir Özür dilerim, gazeteci kökenli bir e, partili. Geçmişte aynı haber merkezinde de çalıştık kendisiyle. Bir şey e, yayınladı. E, X hesabından bir şey yayınladı. E, mesaj. Soruşturmanın seyrini değiştirecek bu diyor. Ve tanık ifadelerini güçlendirir diyor. Şimdi kendisi e, daha önce şeye Mehmet Akif Ersoy'a bir mesaj atmıştı. Ama şimdi diyor ki e, sen hepsini reddetmiştin diyor. Savcıyı diyor ara, yeniden ifade vermek istediğini söyle çünkü senin durumunu daha da ağırlaştırdı bu diye. Böyle bir şey var. Şimdi bir parantez, yine çok e, detayına girmeyeceğim. Tayyar ayrıca diyor ki ima yoluyla iktidara söylüyor. Yani AK Parti'ye söylüyor aslında. Siyaset medya ilişkilerinin yeniden tanzim edilmesi, düzenlenmesi yani gerekir diyor. Şimdi bu bir. İkincisi, şey dedik ya, oraya geleceğiz. Hani e, yeni bürokrat isimleri çıkabilir bu konuyla ilgili. Yani başka bürokratların isimleri de çıkabilir. İlk bürokrat, ilk çıkan bürokrat ismi neydi? Furkan Torlak. Furkan Torlak kimdi? Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı'na bağlı Dezenformasyonla Mücadele Merkezi Koordinatörü Furkan Torlak, Sabah gazetesinde bir spikerin, ismi verilmeyen bir spikerin ifadeleri yer almıştı. Orada Furkan T olarak geçiyordu. Yani o ifadelerde işte yani uyuşturucu kullanımı, işte çok ayrıntısına girmeyeceğim. İstiyorsanız bakarsınız internetten. İşte birlikte e, cinsel ilişkiye girme, topluca falan, yani bu tür şeyler var, girmek istemiyorum. Ondan sonra e, oradaki Furkan T e, şeyi ismi çıktıktan sonra bir süre sonra e, üstüne almıştı. Furkan Torlak ben istifa ediyorum demişti. E, bunları reddediyorum dedi ama işte kurumum zarar görmesin diye çekiliyorum demişti. Şimdi buna da T G R T televizyonunda Cem Küçük. Bakın dikkatinizi çekmek istiyorum. Ee, bizler olayı haber yapmaya çalışıyoruz. Haber yapıp anlandırmaya, anlamlandırmaya çalışıyoruz. Oysa bakın Sabah gazetesi dedim, şimdi T G R T televizyonu dedim. Yani burada bir yüklenme var. Yani bu da şey içindeki, hani iktidar medyası diye bir şey tarif edebiliyorsak ya da iktidara yakın medya, bunun içindeki bir güç e, mücadelesini de gösteriyor. Nitekim bakın bugün e, Fevzi Çakır, e, Ankara temsilcisi Habertürk'ün e, ki kendisinin Mehmet e, Akif Ersoy'un yerine geçmek istediği söyleniyordu, istifa etti. Yani bugün istifa etti, görevimden ayrılıyorum diye. Dün aslında T M S F'nin, Habertürk'ün, Show T V'nin filan yönetimi T M S F'de biliyorsunuz. Onların aslında istifasını istediği iddiaları vardı. Fakat Fevzi Çakır ben kendim gidiyorum dedi. Şeyler e, yani farkında mısınız? Yani Sabah gazetesi şimdi T G R T'de Cem Küçük diyor ki bu şey Furkan e, T Torlak'ın da uyuşturucu testinden geçmesi lazım diyor. Şimdi arkadaşlar, herhangi bir iş yeri sahibi, herhangi bir vatandaş uyuşturucu kullanıyorsa bu e, hani narkotik şubeyle onun arasındaki bir sorun. Ama eğer böyle yüksek bürokratik seviyelerde ve kamu hayatını ilgilendiren mesela dezenformasyonla mücadele merkezi gibi e, mevkilerde çalışan insanlar eğer uyuşturucu kullanmışsa bu e, narkotik şubeyi değil sadece hepimizi ilgilendiriyor. Bizim vergilerimizle ve onlar karar verme e, şeyindeler. Fakat Furkan Torlak da bundan sonra şöyle bir açıklama yaptı. Ben kendi isteğimle savcılığa, savcılığa başvurup uyuşturucu testi istedim dedi. Şimdi bunları e, ihtiyatla hep söylüyoruz. Çünkü bakın Mehmet Akif Ersoy'da benim hiçbir alakam yok. Bütün suçlamaları reddediyorum, kullanmadım falan demişti. Aa, adli tabip şeyinden çıktı. Şimdi tabii yasal olarak tekrardan bir test isteyebilirler, bilmiyorum. Yani e, isterler mi istemezler mi artık onları bilmiyorum. Fakat Cem Küçük bu Torlak'a hitaben şunları söyledi. Bakın şeye geleceğiz, başka bürokratlar işine. Ankara'da oturduğun ev kırk milyon lira. Bindiğin araba on milyon lira. Menekşe İnşaat, adını ilk defa duyduğum bir şirket, benim kabahatimdir. Menekşe İnşaat üzerinden neler çevirdiğini biliyoruz. Detayı bizde, belgeleriyle de mevcut. Yani neler yaptığın, arsaları kapattığın ve benzeri biliniyor. Bunu söyleyen kim? Cem Küçük. Cem Küçük'ü tanıtmama size gerek var mı? Hayır. Cem Küçük, Adalet Kalkınma Partisi döneminde hakikaten yıldızı parlamış. İşte ekranlar, e, gazete köşeleri falan e, açık e, bir şey ve bu tür hani e, spekülatif haberlere de şey yapıyor. Özellikle ilgileniyor. Ama şimdi ne söylüyor? Hitap ettiği kişi Dezenformasyonla Mücadele Merkezi Koordinatörü. Cumhurbaşkanlığına bağlı bir kurum. Onun başına ne zaman gelmiş? Fahrettin Altun vardı ya İletişim Başkanlığı'nda. E, ne zaman ayrıldı? E, Temmuz'da. Temmuz iki bin yirmi beşte o görevinden Cumhurbaşkanı tarafından alındı. Yerine Burhanettin Duran Dışişleri Bakan Yardımcısı getirildi. İşte Fahrettin Altun e, görevinden hani çektirilmeden bir ay kadar önce işte bu Furkan Torlak'ı Dezenformasyonla Mücadele Merkezi başına atamış. Bu da diyor ki şimdi Cem Küçük de, arkadaş diyor, sen memur maaşına nasıl kırk milyon liralık ev satın aldığın evde on milyon liralık e, araba kullanıyorsun diyor. Bu arsaları kapattığın biliniyor diyor. Biz biliyoruz diyor.
Bütün bunlar soru işaretlerini artırıyor arkadaşlar. Yani bunu şey yapalım. Şimdi gelelim başka isimlere. Ee, pek çok söylenti dolaşıyor. Ama burada hani yazıya dökülen, yazıya dökülen Türkiye İşçi Partisi milletvekili, o da e, gazeteci kökenli Ahmet Şık. Ahmet Şık e, diyor ki, aynen şunları yazdım Medyascope'da, Medyascope e, kanalında. Dedi ki Furkan Torlak'ı istifaya zorlayan operasyon daha kaç kurban alacak henüz bilmiyoruz. Ancak erkek bir bakan yardımcısı ile Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nden bir kadın danışmanın da istifa edeceği iddiaları sızdırıldı diyor. Tekrar edeyim mi? Kusura bakmayın ya, bir nezle durumum var, biraz ara sıra siliyorum. Önemli değil. Ee, tekrar ediyorum. Diyor ki erkek bir bakan yardımcısı ama erkek ve Cumhurbaşkanlığında çalışan, danışman olarak çalışan bir kadın. Bunların da bu e, çarkla, bu çarkla irtibatlı olduğunu ima ediyor. Bunlar da istifa edebilir diyor. Şimdi <clears throat> gelinen noktada ben e, başka istifalar olursa bunların hani e, Torlak'ınki kadar sansasyonel olmayabileceğini tahmin ediyorum. Bunlar tabii gizli tutulabilir. Çünkü e, yani alır kızak göreve atar, iki ay sonra aa öyle birisi varmış, onu da işte bilmem nereye gönderir filan. Yani bu devletin içinde olan şeyler bunlar, devlet bürokrasisi içinde. Fakat buradaki olay ne? Buradaki olay, ya bakın şimdi şimdiye kadar bilmediğimiz şeyleri duyuyoruz. Yani benim bilmediğim, hani senin eksikliğin diyebilirsin ama şimdi ortaya çıkıyor ki Ankara'da da işte efendim çay yolunda, Çukurambar'da böyle ev partileri. Yani ev partileri derken çay partileri e, diye söylenmiyor yani. Bunlar ve burada e, hani e, böyle son dönem danışmanlar, efendim e, nevzuhur gazeteciler filan, yani biz kırk kişiyiz, birbirimizi biliriz. Yani karşı görüşlerden olsak da kimlerin öteden beri bu işin tozunu yutmuş, yağmurunu, güneşini, karını yemiş e, gazeteciler olduğunu, kimlerin paraşütle indirildiğini iyi saatte olsunlar tarafından biliriz. Yani ehil olmayan insanlara görev emanet edildiğinde işte bu oluyor arkadaşlar. Böyle sonuçlar çıkıyor. Böyle sonuçlar çıkıyor. Yani e, spiker olarak ekrana çıkarıyorsunuz. E, hani çok affedersiniz şeyde işte sosyal medya hesabında kendini sergiliyor. Vücudunun değişik parçalarını sergiliyor filan. Yani böyle şeyler e, oluyor. Hani ne, hangi özelliğiyle çıktı? Bir de size daha vahimini söyleyeyim mi? Bunlar ekranlar görünen hani meşhur sınıfına giriyorlar ya meşhur. Ya bazı üniversiteler, yani üniversite demeye de dilim varmıyor onlara. Bunlara ders verdirtiyor, güya ders verdirtiyor. Çocuklar bunlardan gazetecilik öğrenecekler. Yani diyorum ya, yani çürüme bir yerden başlayınca sadece orada kalmıyor. Her tarafa yayılıyor. Değişik oranlarda her tarafa yayılıyor. Şimdi burada da e, bürokrasiye e, sıçrayacağı yolunda bir izlenim var Ankara'da. Başka kimlere sıçrayacak? Kimlerde e, kimleri yani kimlerde duracak bu iş? Kimlerde devam edecek? Ama bakın her gün yeni bir bilgi çıkıyor. Mesela düne kadar elimizde bu uyuşturucu testinden e, geçemedikleri, uyuşturucu sınavından kaldıkları e, bilgisi yoktu. Şimdi bu da var. Ha bu arada bir de Gain Media, e, oraya da el kondu. E, niye el kondu? Yani basın özgürlüğüyle ilgili herhangi bir şey değil. Zaten e, bir yıl kadar önce bu yeni sahipleri almıştı. E, dolandırıcılık, kara para aklama, yasa dışı bahis. İyi mi? Yani geldiğimiz nokta budur. Geldiğimiz nokta budur. Şey, bağımsız yayıncılık olmasın. Efendime söyleyeyim, her şey benim kontrolümde olsun. Ben oraya kendi adamlarımı yerleştireyim. Onlar da yetişir canım. Onlar da yolunu bulsun. İşte böyle oluyor. İşte böyle oluyor. Bakalım daha neler göreceğiz. Yani hani gördüklerimiz göreceklerimizin teminatıdır e, diyesi geliyor insanın. Bakalım daha ne rezaletler göreceğiz. Yeni bir yayında yeniden karşınızda olmak ümidiyle hoşça kalın.